Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ekim işlerine devam ediyoruz. Burayı ektik. Şimdi arkasından sürgü ve merdane çekiyorum. Şöyle görmüş olacağınız gibi sürgü önde, merdane arkasında çekili olarak. Şöyle çektiğim kısımla çekmediğim kısmın arasındaki farkı görebilirsiniz. Biz burada ot silajı yapacağız. Mahsulü Allah verir de yetişirse. O yüzden zeminin ne kadar düz olması bizim için o kadar önemli. Şimdi burası biraz taşlı, ilerisi daha kumsal, aynı arkada gösterdiğim kısım gibi. Vitesimiz takviye 4. Burası taşlı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman kumsal görüyorsunuz. Ben bu tarafı çektim. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesi ve bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya 6 sıralı arpa ektik ve içerisine tirtikale karıştırdık. Çavdar. Hayvanlar için ot silajı yapacağız.
Merdanemiz hem çıkan ufak taşları gömüyor hem de toprağın yüzeyinin böyle nasıl desem cilalanmış gibi değil de pütürlü kalmasını sağlıyor. Bu pütürler de yağmur yağdığı zaman suyun akıp gitmesini değil de toprağın üzerinde biraz durup toprağa girmesini sağlıyor. Ama dümdüz bir zeminde su akarak gider. Tabi aşırı yağmurlardan bahsetmiyorum. Normal yağmurlardan. Biliyorsunuz mazot fiyatları, gübre fiyatları aldı başına gitti. Hele gübre artık mazotta bir münasip, yine o kadar zamlanmadı. Şimdi bunu böyle tek seferde çekmek benim için hem zamandan hem de yakıttan tasarruf. Ekim işi veya çiftçilik işi zamanla yarış. Sezonluk bir iş olduğu için işinizi ne kadar önce bitirirseniz sizin o kadar faydanıza. Yağmur yağabiliyor. Yani tarla çok olduğu zaman tarlanın, toprağın yapısı çamura elverişliyse yağmur yağdığı zaman tarlaya giremiyorsunuz. Çamur oluyor. Bu tür sıkıntılardan dolayı böyle işleri Pratik çözümlerle yapmaya çalışıyoruz. Ben bu merdaneyi sonra çekmek istesem bir de ayrıyetten ona zaman harcayacağım. Bu yıl hiç gübre almadık arkadaşlar. Tavuk gübresi attık tarlalara. Gübre bayağı zamlanmış. Hani tavuk gübresi de normal gübreye bakaraktan 2 yıl 3 yıl etki ediyor tarlaya, fayda ediyor. O yüzden tavuk gübresi bizim için çözüm oldu. Gübre fiyatları zamlanınca tavuk gübresinin kamyonuna da zam geldi. 7-800 TL'ye aldığımız kamyon 1000 lira 1500 lira olmuş. Yani Allah kimsenin eline fırsat vermesin arkadaşlar. Burası yazdan nadastı. Tavuk gübresi serptik. Ardından gübreyi toprağa karıştırmak için bir çizel çektim. Daha sonra işte ekim zamanı geldi. Evveli gün derin bir çizel çektim tekrardan. Ardından mibzerle ektim. İşte son olarak da sürgü çekiyorum. Tarlayı ne kadar fazla işlerseniz o kadar iyi oluyor. Hani toprak iyice ferment oluyor arkadaşlar. Bir de burası da döğerpişer yeri falan değildi. Silaj yeriydi. Silaj yapıldı. Hiç anız falan kalmadı tarlada, görüyorsunuz. Sanki 2 yıllık nadas gibi, 1 yıllık nadas gibi. Hiç sap, çer, çöp bulamazsınız tarlada.
Tarlanın bir kısmı taşlı, hani 20 dekar burası. Bir 4-5 dekar kadar yeri böyle yoğun taşlı, ince taş o da çok büyük değil. Geri kalan kısmı sırf kumsal görünüyor zaten videoda. Şimdi burada tek tük taş çıkıyor hani yüzeye. O taşları da mahsul çıktıktan sonra alıyoruz biz. Şubat ayında falan. Mahsul fazla büyümeden. Buraya biçime geldiğiniz zaman domuzlar falan sürüp de taş çıkarmazsa, hani bölgemizde domuz var. Domuzlar sürüp de taş çıkarmazsa makineye yere atıyoruz. Hiç aklımıza taş var mı diye bir kuşku gelmeden, şüphe gelmeden biçimi yapıyoruz. O yönden tarlada işçilik çok önemli arkadaşlar. Hani biçerle de olsun, silaj makinesiyle de olsun. Taş olmayacak tarlada. Eskiden bizim tarlalarımız taşlı olurdu. Hani makineyi devamlı kırardık. O silaj makinesi taşa gelmez hiç. Taşı sevmez. Ama artık şu son 3 yıldır falan hiç makine kırmıyoruz desek yeri var. Zaten tarla kaymak gibi görüyorsunuz. Şimdi şu sürgü çekilen yerle çekilmeyen yerin arasındaki farkı göstereyim ben size. Arkadaşlar şöyle çukur falan var mı diye size aşağıdan bir görüntü alıyorum. Bakın. Şimdi şöyle çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum.
Görüyorsunuz. Hani bence olsa olsa bu kadar olur. Şimdi şu arkadaki ekipmanlardan bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar sürgümüz 3 metre genişliğinde. Ben bunu yani yan kollardan en sağa ayarladım. Fazlalığı sağ tarafta. Giderken ise önceki çektiğim yerin çizisinden gidiyorum. Sağ çizisinden. Devamlı tarlanın sol kısmını dolaşıyorum şöyle. Solundan gidiyorum tarlanın. Traktör devamlı şeyden gidiyor. Şöyle görebilirsiniz. Çekilen yerin sağ kenarından, sağ çizisinden. Şimdi sürgümüzün arkasında şöyle bir çeki yeri var. Yani traktörlerdeki gibi. Tabii bu zayıf bir sistem. Yük görmediği için. Bir de şöyle U'lar var. İki tane. Bu gördüğünüz merdanenin okunu geri kaldırıyorum ben işim bittiği zaman. Yola gideceğim zaman. Şu saplamaları şu üstteki deliklere takıyorum. Şu gördüğünüz üstteki deliklere. Daha sonra sürgüyle yanaşıyorum. O saplamalar şu U'ların içine giriyor. Şu demir de orta yol vazifesi görüyor. Şu gördüğünüz demir de şuraya takılıyor. Yolda böyle götürüyorum. Tabi bu tekerlekli olsa, hani tekerlekli modelleri var, bilenler bilir. Hidrolikli. Yağ basıncıyla yolda giderken havaya kalkıyor. Daha güzel bir şey olabilecek. Şimdilik elimizde bulunan bu. Sürgümüzün altı köşe bent arkadaşlar. 30-30 veya 35-35 olması lazım. Ölçüsü hatırlamıyorum. Şöyle yandan da alayım. Ağaçtan. Meşe ağacı. Traktörümüz 2010 model TD65S. Diğer videolarımdan bilirsiniz. Kanalımı önceden beri takip ediyorsanız. Arka lastiklerimiz de bayağı eskidi. Onları değiştireceğiz. Önler yeni. Lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.